Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız arkadaşlar. Bakalım Boğa burcu bize neler söyleyecek. Evet, kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Boğa burcunun açılımına başlayalım. Şimdi kadersel bir dönüm yaşamışsınız Boğa burcu. Kadersel olarak bir şeye arkanızı dönüp gitmişsiniz. Çok fazla kafa karışıklığı yaşamışsınız. Hem de öyle böyle değil. Çevre etkisiyle yaşanan bir durum var burada. Laf, söz, dedikodu, iftira, aklınıza ne gelirse hepsini anlatmaktadır. Burada diyor ki verdiğim bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorum ben. Çünkü çevre etkisi olmuş, yalanlar olmuş, kavgalar, gürültüler, böyle bir durumun içinde kalmış olabilirsiniz, iftiraların içinde kalmış olabilirsiniz. Kadersel bir durum arkadaşlar. Çünkü hemen üzerinde bir kader çarkı var. Aynı döngünün içinde uzun bir süre durmuşsunuz ve sonra o kadar çok yorulmuşsunuz ki sizi yoran bir kişi olmuş, bir durum olmuş. Aynı döngünün içinde dönüp dolaşmaktan psikolojiniz bozulmuş olma ihtimali yüksek. Hemen ne yapmışsınız artık belli bir zaman sonra bir karar alıp arkanızı dönüp gitmişsiniz. Kalbiniz kırık. Aslında çok emek verdiğiniz biri ya da bir duruma arkanızı dönüp gitmişsiniz. Verdiğim bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ne olacaksa olsun, biraz böyle salıvermişsiniz. Öyle diyeyim ben size. Burada da bir yıldız kartı var. Yıldız kartı e, şanstır, berekettir arkadaşlar. İtibardır, şansınızın açılacağını, tanınmışlıktır, e, şöhrettir. Birçok anlamı var yıldız kartının. Aynı zamanda iyileşmedir. İyileşmek istiyorum deyip belki de uzaklaşıp gittiniz. Böyle bir karar aldınız. Çünkü bulunduğunuz yerde gerçekten sizi üzen, inciten, kalbinizi kıran ve sizi yoran bir durum yaşamışsınız. Burada da Aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartında gerçekten aşkı anlatabileceği gibi bir seçim kartıdır.
E, aşkınızı mı geride bıraktınız? Aşık olduğunuz insan e, sizi bir başka birine mi, bir duruma mı tercih etti? Böyle bir durum yaşamış olma ihtimaliniz var. Burada da büyücü kartıyla diyorsunuz ki ben her şeye yeniden sıfırdan başlayacağım. Benim bunu yapacak potansiyelim var. Ben her şeyi geride bırakacağım, gideceğim. Çünkü ben iyileşmek istiyorum. Yeniden iyi olmak istiyorum. Kendi şansımı kendim yaratacağım diyorsunuz. Güç, kuvvet toplamak adına bir yorgunluk, bir stres, lafın, sözün, dedikodunun içinden kurtulmak istemişsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum gördüm. Bu da değnek beşlisiyle gerçekten hem çevreyi anlatır hem de gerçek anlamda fiziksel olarak bir kavgayı da anlatır. Ama burada ne yaşadıysanız kadersel olarak yaşamanız gereken bir durummuş. Evet, devam edelim bakalım bize daha neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi burada kupa altılısıyla çok büyük bir özlemden bahsedilir. Eski günleri özlemek, eskiden tanıdığınız birini özlemek, aşkınızı özlemek arkadaşlar. Çünkü hemen altında aşıklar kartı da var. Burada aslında ben özellikle şu üç kartı yan yana getirmek istiyorum. Çünkü ikisinin ortasına ben bu kartı bu şekilde çektim arkadaşlar. Burada ben şundan bahsetmek istiyorum. Gerçek aşk. Gerçek aşk varmış burada arkadaşlar. Bir ruh eşliliği var. Yıldızlara yazılmış bir aşk. Yıldızlara yazılmış bir aşkta bir beklemeye alınmış durumunuz var. Bir, yani karşınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, bu Boğa burcunun açılımı, öncelikle bunun altını yeniden çizmek istiyorum. Beklemeye geçmişsiniz. Yani bir taraf beklerken diğer tarafta beklemiş. Yani burada bir seçim yapılmış. Bir mücadele edilsin istemişsiniz. Yani benim için mücadele et.
Siz bunu karşı taraftan istemiş olabilirsiniz ya da karşı taraf sizden bekledi arkadaşlar. Çünkü burada hemen akabinde de bir bekleme var. Arkasını dönmüş bekliyor. Sizden bekliyor arkadaşlar. Burada bir bekleme var. Buradaki e, ticaret e, ticaretle uğraşan biri var ve ne yapıyor burada? Karşı tarafa bakıyor, gemiler gelsin. Aslında beklediği bir durum, bir şey var. Yani bu durum olsa diyor, belki bir şeyler olacak. Belki de böyle bir şey söylemeye çalışıyor. Ve sizin yıkan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? O benim için mücadele etmedi. Benim için mücadele etseydi her şey çok farklı olurdu. O kolay olanı seçti. Arkasını döndü bana. Burada değnek üçlüsüyle beklemek olabileceği gibi üçüncü kişi ya da kişilerin ağzına bakmış bir kişi var burada arkadaşlar. Değnek beşlisi de hemen akabinde yanında ve bir ayrılık olmuş. Araya giren biraz e, araya ne derler? Maydanoz, maydanoz olmuşlar. Maydanoz e, deriz yani bir benzetme vardır. Maydanoz olan kişiler diyeyim, artık toparlayamadım, kusura bakmayın. Bir yandan enerjiyi çekiyoruz, bir yandan okumaya dalıyoruz. Zorlanıyoruz arkadaşlar. Dilimiz sürçüyor. Siz artık kusura bakmayın, idare edin. Umarım uyumlanıyorsunuzdur. Şuraya bir kart seçmek istiyorum, özellikle değnek üçlüsünün üzerine. Bakın, kupa şövalyesi çıktı arkadaşlar. Bekliyor, bekliyor sizden bir adım gelsin. Arkadaşlar bekliyor ki sizden bir adım gelsin. Bakıyor ki gelmiyor, kendisi harekete geçiyor. Bir kafa karışıklığı yaşamış olabilir. Onun kafasını karıştıran üçüncü kişi ya da kişiler olmuş olabilir. Ve bir süre arkasını size dönen biri var. Ama sonra ne oluyor? Sizden beklediği adımlar gelmeyince kendisi harekete geçiyor ve bu kupayı alıyor, atına biniyor ve size doğru geliyor. Yeniden başlayalım. Ben bu aşkı sahip çıkıyorum. İşte sen de bana bir fırsat verirsen, bana bir şans verirsen ben seninle yeniden her şeye sıfırdan başlamak istiyorum diyor arkadaşlar. Arkasını dönüp giden kişi geçmişten biri ki burası da geçmişten biri olduğunu anlatıyor. Bir küslük, bir dargınlık olmuş, çevre etkisi olmuş arkadaşlar. Bir barışma, bir kavuşma var. Çünkü bu göklere yazılmış, yıldızlara yazılmış bir aşk ve bir ruh eşliliği olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ben bu kartları böyle okudum. Çünkü bu kartlar böyle yan yana gelince ben her zaman bu şekilde okurum. İşte bu şekilde olduğu için zaten kişi hatasından bir U dönüşü yaparak Size doğru gelecek ve sizinle size ciddi bir teklifte bulunacak. Bu bir söz olur, nişan olur, evlilik olur, aynı çatı altında bir beraberlik olur. Birbirinize bir şans vereceksiniz. Boş yere kibir, ego yapmış, boş yere onun bunun ağzına bakmış, üçüncü kişiler ve çevre etkisiyle bir sekteye uğramış gerçek bir aşk var burada arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Bugünkü açılımımızda Boğa Burcu'nun açılımı bu şekilde oldu. Buram buram aşk, bir ayrılık ve bir kavuşma var burada ve gerçek aşk var. Altını çizerim arkadaşlar. Gerçek aşk var burada. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.